Merhaba arkadaşlar, Nurella Mutfağa hoş geldiniz. Her zaman severek yapacağınız bir tatlıyla karşınızdayım. Külahta kremalı kadayıf tatlısı. Tatlımızın ilk önce şerbetiyle başlıyoruz. Bunun için iki buçuk su bardağı şeker, üç su bardağı su ilave ediyoruz. Şekerimiz eriyesiye kadar biraz karıştırıyoruz. Daha sonra ocağa alıp kaynatıyoruz. Kaynamaya başlayınca on dakika kadar kısık ateşte biraz daha kaynatıp üzerine limon suyu ekliyoruz. Kadayıf külahlarımızı kullanmamız için dört yüz gram taze kadayıf kullanıyoruz. Kadayıflarımızı uzun uzun parçalara ayırıyoruz. Ayırdığımız kadayıflarımızın üzerine çelik huni ile rulo halinde sarıyoruz. Sardığımız kadayıflarımızı biraz elimizle bastırıyoruz ve borcama diziyoruz. Kullandığım borcamın boyutuna göre sekiz tane kadayıf çubuklarım oluştu benim. Kadayıfımızın üzerine yarım su bardağı sıvı yağ, iki yüz gram da tereyağı ekliyoruz. Bunu kaynatıyoruz. Kızgın dağlayaraktan kadayıflarımızın üzerine sürüyoruz. yüz yetmiş dereceli fırında kızartıyoruz. Kadayıflarımız pişerken biz bir yandan da kremasını yapalım. Kremamız için dört yemek kaşığı nişasta, bir çorba kaşığı un, altı çorba kaşığı toz şeker. Bunları şöyle biraz karıştırıyoruz.
Daha sonra da üç su bardağı sütü ilave ediyoruz. Normalde sütümüzü klasik su bardaklarıyla ölçüp ben tek bir bardağa koydum. Ve iki tane yumurta sarımızı koyuyoruz. Pişirmeden bunları bir güzel karıştırıyoruz. İçine yediriyoruz. Daha sonra ocağa koyup muhallebi kıvamında pişiriyoruz. Pişesiye kadar sürekli karıştırmamız gerekiyor. Yoksa topaklanabilir. Muhallebimiz pişmesine yakın bir paket vanilya ekliyoruz. Son olarak da bir çorba kaşığı kadar tereyağı koyup bunu muhallebinin sıcaklığıyla eritiyoruz. Daha sonra muhallebimizi bir kaseye alıp yavaş yavaş karıştırarak soğutuyoruz. Soğuttuğumuz kremamızın üzerine bir pakette krema ekliyoruz. Onu biraz spatula ile karıştırıyoruz. Daha sonra mikser yardımı ile daha iyi çırparak karıştırmış oluyoruz. Fırından çıkardığımız kadayıflarımızın ilk sıcaklığının gitmesiyle birlikte soğuttuğumuz şerbetimizi yavaş yavaş biraz üzerine ekliyoruz. Daha sonra kadayıflarımızın içerisindeki aparatları çıkartıyoruz. Kremamızı sıkma poşetine koyup bir güzel kadayıflarımızın içine dolduruyoruz. Kadayıfımızın geniş tarafını, yani krema koyduğumuz tarafa Antep fıstığı buluyoruz. İsterseniz ceviz, fıstık, Hindistan cevizi gibi şeylerle de süsleyebilirsiniz.
Hazırladığımız kremalı kadayıflarımızı tekrar borcama diziyoruz ve artan diğer şerbeti bir güzel üzerine döküyoruz. Bir saat sonra dinlendirip servis yapabilirsiniz. Bu tatlımızı kesinlikle kaydetmenizi öneriyorum. Her zaman severek yapacağınız ve yiyeceğiniz bir tatlı. Evet arkadaşlar, eğer beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayanlar için de abone olursanız çok mutlu olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.